Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı. Partinizin ilkeleri, ilkeler dediğimiz zaman ne konuda farklılaşıyorsunuz? Hangi ilkeleri ön plana çıkarıyorsunuz?
Şöyle bir kere biz kendi aramızda bir düşünce devrimi yaptık. Geçmişte ben e, bir sürü siyasi, yani C H P'de, D S P'de uzun yıllar siyaset yaptım. Ama bir düşünce devrimi yaptık. Biz bir kere Türkiye'ye baktık. Soğuk Savaş döneminin bazı kelimeleri var. Bu kelimeleri kaldırmamız lazım. Yıllarca hatırlayın, bir tarafı sol diye, bir tarafı sağ diye, bir tarafı komünist diye, bir tarafı faşist diye defalarca bölündü. Biz şimdi şöyle bir şey planladık. Biz sağ elimizle sol elimizi birleştiriyoruz. Bizim partimiz sağ ya da sol bir parti değil. İnsan diyen, vicdan diyen, merhamet diyen, demokrasi diyen, insan hakları diyen, barış diyen, özgürlük diyen, gençler diyen, kadınlar diyen, çevre diyen, doğada yaşayan canlıları savunan biz bir siyasi partiyiz. Ve biz merkezimizde insan var. Vicdanlı insan ve merhametli insan. Türkiye Değişim Partisi'nin ilkelerini e, sordunuz. Türkiye, Türkiye Değişim Partisi'nin ana ilkeleri Atatürk ilkelerine bağlı. Cumhuriyetin değerlerini geliştirip güçlendiren, Cumhuriyetin değerlerinin üzerine yan gelip yatan değil, Cumhuriyetin değerlerini geliştirip güçlendiren, üretimi destekleyen, esnafımızın, sanayicimizin, tüccarımızın yanında olan, üretimi destekleyen, alın teri ve emeğin hakkını veren, evrensel hukuk kurallarına saygılı, inançlara saygılı laikliği destekleyen, hudut ve bayrak birliği diyen Türkiye'nin en demokratik kitle partisi Türkiye Değişim Partisi. Bu ilkelerden asla ve asla taviz vermeyiz. Ve biz diyoruz ki kültür mozaiklerinin birlikte yaşaması, kültür mozaiklerinin birbirine saygı göstermesi, kültür mozaiklerinin el ele olması ve Türkiye'yi demokrasiyle yönetmek o kadar zor bir şey değil. Ve biz Ankara'ya büyük bir demokrasi sofrası kurmaya gidiyoruz. O demokrasi sofrasında her kültürden, her renkten, her inançtan yurttaşlarımız bulunsun istiyoruz. Ve o demokrasi sofrasında biz ülkemizi barışa barışa büyüteceğiz. Bizim en büyük arzumuz, Türkiye'nin en önemli konusu barış ekonomisidir. Biz barış ekonomisini sağladığımız zaman Türkiye'mizi inanın ki mutlu hale getiririz ve Türkiye Değişim Partimizin ana konusu barış ekonomisi ve Türkiye'mizi barışarak büyütmek ve bütün kültür mozaiklerine saygı duymak.
Peki bu barış ekonomisi çok önemli çünkü e, dünyada, hatta aralarında bir e, Türk de var, e, Daron, e, Ekonominin ancak demokrasilerde gelişi.
Daron Acemoğlu kitabı var.
Evet, tabii ki. Yani Daron Acemoğlu'nun da o,
O, o kitabı keşke biraz okur yazar gibi herkesin anca dilde yazsa da çok iyi olur yani.
evet ama e, çok önemli.
Zaten bu nasıl bir şey biliyor musun? Bakın, bakın sizden de rica ediyorum bak, bu işi söyleyeyim bak.
Şunu söylüyor. Hı.
Bu entelektüel kardeşlerimiz faydalı, yararlı, aristokratlar faydalı, yararlı ama ahalinin anlamadığı şeyleri söylerseniz bir anlamı yok.
Tabii ki o bir akademisyen ve onlar tez kitaplar tabii ki. Yani dolayısıyla
Abi ben o Aron'un kitabını benim hocalarım kaç defa okuyorlar.
hı.
Benim konuşma dilime göre anlatıyorlar ve çok yararlı bir kitap. İki tane bölmüş.
Evet.
Kapitalist dünyayla öbür dünyayı bölmüş.
Evet.
Ortada bir tane de bir tane de blok yapmış.
Karşılaştırıyor. Evet.
Çalışıyoruz üzerinde yani.
Evet.
Çalışıyoruz.
Maşallah.
Bizim görevimiz şu bakın. Ben her şeyi bilmek zorunda değilim.
Evet.
Benim görevim en iyi bilenlerle çalışmak. Ve o kitabı bir profesör hocamız Allah razı olsun aynen o yatay şekilde yaptı.
Hı, doğru.
Benim anlayacağım dile getiriyor. Hı. Türkiye'de ne var biliyor musunuz? Şimdi siyaset adamları şu bir şey sorarsa her şeyi bilir. Böyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Biz neyi bilip neyi bilmediğimizi çok iyi biliyoruz. Ben şimdi neyi söyleyip neyi söylemeyeceğimi çok iyi biliyorum. Ve bizim görevimiz her şeyi bilmek değil, en iyi bilenlerle çalışmak.
Evet, doğru. Ee, şöyle ama siz kitap okuyorsunuz.
Okuyorum.
Yani bir saattir kitaplardan söz ediyor.
Okuyorum.
Kimin kitabını kütüphanede bulduğunuzda ne yaptınız falan filan.
Vallahi ben bu pandemiden sonra başladım okumaya, yazı yazma dersi bile almaya başladım. Son derece önem veriyorum. Ben on yıldır kitap okumamış. Öz eleştiri yapıyorum kendime. Bu pandemiden sonra kitap okumaya başladım. O Netflix'teki bazı siyasi filmleri izliyorum. Bir de geriye alıp onlardan not alıyorum, not çıkarıyorum. Ve benim gerçekten bu Acemoğlu'nun kitabını mutlaka okumak lazım. Siyaset yapan her arkadaşımızın, sevgili Teoman Mutlu mutlaka Henry Kissinger'ın diplomasi kitabını okumak evet. lazım. O niye biliyor musunuz? Enteresan bir şeydir o. Hı. Türkiye'nin diplomasiye ihtiyacı var. Bakın bir hakkı teslim edeyim. Türkiye son üç yıla kadar, son dört yıla kadar dış politikada maalesef çok yanlışlar yaptı. Bütün komşularla kavgalı olduk. Şimdi Sayın Mevlüt Çavuşoğlu kısmen düzeltmeye çalışıyor, kısmen onarmaya çalışıyor. Ee, olay şu, olay şu. Ülkeler kavga etse bile, mücadele olsa bile diplomasi arkadan devam edecek.
Evet.
Diplomatik temaslar devam edecek.
Evet, tabii ki.
Bakın şöyle bir şey düşün. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Hareketi'nde öyle bir şey var ki Ecevit'in bir konuşması var. Biz Kıbrıs'a, Kıbrıs Türklerinin barış için değil, Kıbrıs Rumlarına da barış getirmek için gidiyoruz. Kıbrıs Barış Hareketi'ni başlatıyorum. Mehmetçiğimizin gözlerinden öpüyorum. Sadece ve sadece Kıbrıs Türklerine barış için değil, Kıbrıs Rumlara da barış için gidiyoruz diyor. Bombalar Rumlara yağıyor arada. Nasıl bir diplomasi yani? O aynı nezaketi dış politikada sağlamamız lazım.
Peki. Ee, son soru. Ee, iki bin Sonrası doğumlulardan söz ediyoruz. Bu genç kuşak e, iki bin yirmi üçte seçimler zamanında yapıldığı takdirde oy kullanacak. Ve onların konusu doktrinler değil, bugüne kadar alışa geldiğimiz siyasi söylem, sağdır, soldur, şuna sahip çıkmaktır, bunu ötelemektir filan gibi bir şey değil. Onların meselesi pandemiden hemen sonra gelecek olan iklim felaketi ve iklim felaketine bağlı olarak tarım meselesi, tohum meselesi, açlık meselesi. Bu meselelerle ilgili bir şey söyleyen, hitap eden, gönle hitap ettiği kadar bu meselelerle ilgili akla da hitap eden, buyursunlar.
Abi söz istiyorum. Abi söz istiyorum.
Evet, buyursunlar.
Abi zamanda ben söz istiyorum. Gözünü seveyim.
Aynen, buyursunlar.
Gençlerin olayı şu. Gençler bir kere korkmadan konuşmak istiyor. Gençler özgür olmak istiyor. Biz diyoruz ki gençler, Türkiye Değişim Partisi kanalında korkmayın, özgür olun. Bizi eleştirin, görüşlerinizi, düşüncelerinizi söyleyin. Bakın, Türkiye'de bugün araştırma yaptırdım. Yüzde seksen genç borçlu. Gençlerin dörtte üçü mutsuz. Yine gençlerin sadece yüzde on beşi kendini özgür hissediyor. Ve araştırma yaptı. Bu gençler niçin yurt dışına gitmek istiyorlar? Ve gitmek istediği şehirler, ülkeler neresi biliyor musunuz? Avrupa'ya gitmek istiyor, Amerika'ya gitmek istiyor. Hiç kimse Suudi Arabistan'a, Afganistan'a, Pakistan'a gitmek istemiyor. Onun için biz Türkiye Değişim Partisi iktidarında gençlerin özgür olmasını, mutlu olmasını istiyoruz ve gençlerin mutlaka önünü açmak lazım. Bakın çok basit bir şey. Üniversitedeki gençler, geziyorum, üniversitede dolaşıyorum. Yazıyor. Kredi ve Yurtlar Kurumu. Ya kardeşim Kredi Yurtlar Kurumu diyor. Adam daha gider gitmez. Kredisini ödeyecek mi, ödemeyecek mi, e, yurda para ödeyecek mi, ödemeyecek mi? O üç öğün yemek yiyemeyen gençler var. Türkiye Değişim Partisi iktidarında o gençler üniversiteyi bitirene kadar ekonomik durumları müsait değilse başka yerden finansmanını sağlayacağız ve onlardan hiçbir ödeme almamız lazım.